Gurur duyuyoruz. Kanunlarla kendisine verilen görevleri her zaman başarıyla yerine getiren polis teşkilatı Polis haftası ile ilgili kendisinin yazdığı 1845'te
Uygun adım. İleri. Marş. Kalk.
İhtiyaç tanımayız ne şöhrete ne üne. Polisiz, vatan sağ olsun yeter. Polisiz, millet var olsun yeter.
Arz ederim.
179. Kuruluş Günü vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz törenimize teşriflerinizden dolayı şahsım ve teşkilatım adına hoş geldiniz der, saygılar sunarım. Teşkilatımız kurulduğu 1845 yılından bugüne kadar edindiği tarihi birikim ile her geçen gün gelişerek ve kendini yenileyerek toplumun huzur ve güvenliğini, vatandaşımızın can ve mal emniyetini sağlama, hukuk ilkeleri çerçevesinde bireylerin temel hak ve özgürlüklerini korumak için çok önemli görevler üstlenmiştir. İlgili uzman polis birimlerimiz vatandaşlarımızın her derdine koşup çaldığı ilk kapı, vatandaşın hukuk sistemiyle temas kurduğu başlangıç noktasıdır. Bilinmelidir ki emniyet teşkilatımız devletimize, milletimize ve değerlerimize karşı yapılan her türlü saldırıya karşı mücadelesini kararlılıkla devam ettirecektir. Sayın protokol üyelerimiz, değerli katılımcılar, bu duygu ve düşünceler ile ülkemizin milli menfaatleri uğruna seve seve canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anar, kahraman gazilerimiz ve şerefiyle mesleğini icra ederek emekli olmuş mensuplarımıza sağlık ve mutluluk temenni eder, halen görev başında olan değerli meslektaşlarıma yaptıkları kutsal görevlerde başarılar dilerim. Törenimize katılan sayın protokolümüze, saygıdeğer konuklarımıza ve basınımızın değerli temsilcilerine teşriflerinden dolayı teşekkür eder, yüce milletimize hizmet ederken daha nice başarılı yıllara ulaşmak temennisiyle hepinize saygılar sunarım.
Evet.